Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Zekatı niye veririz? Zekatla alakalı anlatmaya devam ediyoruz. Bir kere öncelikle her Müslüman Allah'ı sevdiğini iddia eder. Hiç kimse yok ya ben Allah'ı sevmiyorum diyemez. Bir kimse ne kadar dinden uzak olursa olsun, ne kadar ibadetten, taattan uzak olursa olsun Allah'ı sevdiğini iddia eder. Rabbi Zülcelal de kendisini sevenlerin gerçekten seviyor musunuz yoksa severmiş gibi mi görünüyorsun diyerek denemek ister ya, zekat işte bu denemenin bir modelidir. Sen beni seviyorum diyorsun ya, sevdiğin için ne kadar fedakarlık yapabiliyorsun? Bak hanımını seviyorsun, istediklerini alıyorsun. Öyle değil mi? Bir dediğini iki etmiyorsun. Çocuğunu seviyorsun, bir dediğini iki etmiyorsun. Patronunu seviyorsun, bir dediğini iki etmiyorsun. Ya da kaliteli bir işçin var, onu özel seviyorsun, o gitmesin diye onun maaşını daha fazla veriyorsun. Seviyorsun ve bütün bunların karşısında bir bedel var, onu ödüyorsun. Rabbime seviyorum diyorsun, Rabbime sevginin karşında hiçbir bedel ödemek istemiyorsun. Rabbim diyor ki işte ben zekat istiyorum, hadi bakalım. Hadi zekat istiyorum. Öyle kuru kuru seni seviyorum demeyle olmaz bu iş. Sırrı Sakati'ye sormuşlar. Ölümün yüzü niye soğuktur? Ya şeyh, niye ölümün yüzü soğuktur? Niye insanlar ölümden kaçarlar? Hiç insan imar ettiği yerden ihmal ettiği yere gitmek ister mi diyor. İmar ettiği yerden ihmal ettiği yere gitmek ister mi? Biz hep dünyayı imar ettik. Hep dünyada mutlu olabilmek için, evde mutlu olabilmek için, hanımımızın yüzü gülsün diyerek hep hanımımızın dediğini yaptık. Çocuklarımız bizi sevsin, başarılı olsun diye, hep başkasıyla bakmasın diye hep çocuklarımız istediğini yaptık. Yani hep burayı imar ettik. İşlerimiz güzel gitsin diye iyi bir ustayı kaçırmamak için her türlü fedakarlığı yaptık. Dünyada işlerimiz güzel gitsin diye hep imar ettik dünyayı. Daha güzel, daha müreffeh bir hayat yaşayabilmek için. Peki ahiretimizi ne yaptık? Hep ihmal mi ettik? Rabbim ver dedi, biz vermedik mi? Rabbim kıl dedi, biz kılmadık mı? Rabbim tut dedi orucu, biz tutmadık mı? Rabbim komşuya iyi davran dedi. Annene babana iyi davran. Yalan söyleme, içki içme, kumar oynama dedi.
Biz bunların hepsinin tersini mi yaptık? Yani ihmal mi ettik ahireti? İşte o zaman gitmek ister miyiz ki oraya? Gitmek ister miyiz ki oraya? Halbuki biz dünyayı da idare edecek şekilde kullansaydık da ama esas yurdun ahiret yurdu olduğunu bilsek, ona göre amel etsek, orayı da en güzel şekilde dizayn etseydik, verdiğimiz sadakalar, zekatlar oranın duvarları olacaktı. Kıldığımız namaz oradaki evimizin çatısı olacaktı. Sadakalarımız ya da diğer nafile ibadetlerimiz o evlerde güzel avizeler olacaktı. Güzel fayanslar olacaktı. Güzel boyalar, güzel halılar olacaktı. Orası çok güzel olsaydı biz oraya gitmek için can atacaktık. Niye? Şu dünyadaki rezil pis evden kurtulup da oradaki güzel evimize gidelim diye can atacaktık. Ama biz maalesef ama maalesef dünyayı imar ettik, güzelleştirdik, mükemmel hale getirdik. Hiç buradan gitmeyecek şekilde buraya yatırım yaptık. Bize haydi toplan gidiyoruz deyince birden apallayacağız. Sıkıntıya düşeceğiz. Onun için insan ölmek istemez diyor. Onun için ölümün yüzü hep soğuk gelir insana diyor. Evet. Rabbi Zülcelal diyor ki aman ha, ahireti imar edin, ihmal etmeyin ki ölüm size o kadar da soğuk ve korkunç gelmesin. Zekat malı temizler. Kalbi cimrilik hastalığından temizler. Cimrilik bir hastalıktır. Verememek bir problemdir. Verememek bir problemdir. Adamın ciğerini söküp almak gibidir. Adam o kadar dünya malını seviyor, o kadar onun üzerine yatırım yapıyor ki onu bir başka fakire vermek onun için sanki canından bir parça almak gibi. Rabbi Zülcelal diyor ki senin bu cimrilik hastalığını ben zekatla temizleyeceğim. Zekat ver. Senin keyfine değil, ben istediğim için vereceksin. Eğer vermezsen, bu ilk ayetleri okumuştuk, senin için tehdittir, sıkıntıdır. Ahirette veyl, vay onların haline diyecek bir pozisyondur, bir durumdur. Rabbi Zülcelal zekatı, sadakayı, öşürü bizim malımız içinde konulmuş fakirin hakkı diyor. Aman ha, ihmal etmeyelim. Namaz, ilk dersimize söylemiştik. Namazda zekat hep beraber zikredilir diye. Namaz, oruç bedenin şükrü olduğu gibi zekat da malın şükrüdür. Yani Ya Rabbi sen bana bu kadar nimet bahşettin. Bak ben fakir olabilirdim. Ben bugün zekat alacak bir insan olabilirdim ama sen beni zekat verecek bir seviyeye getirdin. Ben biliyorum dün halimi. Ben gerçekten yoksul, fakir, ancak çalışarak kazanan bir adamken şimdi yanımda 100 kişinin, 200 kişinin çalıştığı bir adam oldum. Bütün bu nimetleri sen verdin bana.
Beraber çalıştığımız iki ustaydık. Öbür usta hala başkasının yanında çalışırken ben fabrika sahibi oldum. Ben bunun şükrü olarak ben sana vermek zorundayım Allah. Hani baba evladına bağı bağışlamış da evlat babasına bağdan bir salkım üzüm bağışlamamış derler. Tam da bizlik. Rabbim bize bu kadar mal, bu kadar mülk, bu kadar nimet vermiş ve bunun içerisinden bir salkımını, kırkta birini sen de bir fakire ver, onun bir gönlünü al demiş. Ama sen o şükrü ifa etmekten aciz kalmış ve vermemek için diretmişsin. Peygamberimizin anlattığı bir hadis-i şerif tabi vardı biliyorsunuz. Üç kişi İsrailoğullarından kel, abraş ve kör. Melek insan kılığında geliyor. Diyordu ki Allah'tan ne istersin? Şu insanların benden iğrendiği kellik gitsin isterim. Sırma saçlar oluyor. Başka ne istersin? Deve isterim diyordu. Kendisine develer veriliyor. Abraş, alaca hastalığı ona geliyor. Ne istersin? Şu insanlar benden iğrendiği şu alabele şeyim hastalığım gitsin. Ona sıvazladığı pırıl pırıl bir teni oldu. Ne istersin? İnek isterim diyordu. İnek sürüleri veriliyor. Kör olana geliyor. Ne istersin? Allah'tan gözlerim açmasını isterim. Başka ne istersin? Koyunlarım olsun isterim. Ona koyun sürüleri veriliyor. Ve daha sonra Rabbi Zülcelal onları imtihan etmek için o kel olana kendi eski haliyle bir fakir gelir. Sana şu güzel saçları veren Allah hakkı için bana yardım et deyince onu kapıdan kovardı. Melek derdi ki ben meleğim. Sana gelip de saç veren, sana gelip de deve veren meleğim. Sen şükrünü ifade edemedin. Eski haline dön. Malı mülkü helak oldu. Saçı başı döküldü. Eski haline dön. Abraş da aynı şekilde. O da abraş halinde bir dilenci geldi. Allah rızası için sana şu güzel teni bahşeden Allah için bana biraz yardım et. O da dedi ki yok, yok, ben çalışarak kazandım bütün bunlar hepsini. Melek dedi ki sana gelip de hastalığını tedavi eden melek bendim. Sen şükrünü ifade edemedin. Üçüncü kör olup da iyileşene geldi. Kör halde Allah rızası için sana şu güzel gözler bahşeden Allah hakkı için bana infakta bulun, bana sadaka ver. O eskiden kör olan dedi ki evet, bir gün ben de senin gibi kördüm. Gözlerim görmezdi. Rabbi Zülcelal'in lütfuyla bir melek geldi, benim gözlerimi açtı. Bana bu koyun sürülerini bahşetti. Ne kadar istiyorsan alabilirsin dedi. Melek, sen imtihanı kazandın. Diğer iki kişi abraş ve kel olan imtihanı kaybettiler dedi. Evet, imtihanı kazanmak istiyorsak ille de bizim eski halimizde bir fakirin, bir dilencinin gelip de kapımıza dikilmesini beklemeyelim.
Onlar gelmeden, onlar dilenmek zorunda kalmadan biz onlara götürelim, biz onlara verelim. Biz onları arayalım, biz onları bulalım inşallah. O zaman ancak kazanabiliriz, o zaman kazançlı biz olabiliriz. Zekatı verme konusunda zekatın devlet eliyle toplanması en güzel olanıdır esasında. Niye biliyor musunuz? Çünkü din ve merhamet duyguları zayıflamış olan bazı kimseler kendi hallerine, kendi gönüllerine bırakıldığı zaman cimrilik hastalığına yakalanıp bu zekatı vermekten kaçabilirler. Ama sen devletin yaptırım gücüyle o zekatı Hazreti Ebu Bekirce zorla alabilirsin. Başka? Fakirin hakkını devletten alması haysiyetinin ve şahsiyetinin incinmemesi için de çok önemli. Yani fakir demek izzeti olmayan, şerefi olmayan bir kimse değildir. Rabbi Zülcelal takdir etmiş onu da fakirliği. Çalıştığı halde olmuyor. Bazı insan ticaret yapıyor, beceremiyor, batırıyor. Mümkün mü? Mümkün tabii ki olabilir. İşte onun da bir izzeti, onun da bir şerefi var. İnsan olmaktan kaynaklı bir şerefi var. Onu seninle zekat alırken haysiyeti kaybolur, izzeti kaybolur. Belki biz de verirken hassas davranmayabiliriz. Geçen birkaç gün önce dersimde dedim ki zekat verirken, sadaka verirken aman ha güzel sözler söyleyelim. Güzel sözlerle ifade edelim. İncitmeyelim, rencide etmeyelim. Bu benim zekatım falan demen gerekmez. Bu benim fitrem demen gerekmez. Al şuna çocuklarına bir bayramlık alıver kardeşim de. Al şuna bir ihtiyacını gideriver de. Ya da hani bizde şuna bir çay iç deriz ya. Şuna bir çay içiver dersin. O belki 1000 tane çay parasıdır. Ama onun gönlünü almak için, onun haysiyetini muhafaza etmek için devlet eliyle verilmesi daha güzeldir. Ne veren gururlanır, kibirlenir, ne alan rencide olur. Veren devlete verir, alan devletten alır. Elden dağıtıldığı takdirde bazıları fazlaca alır. Günümüzde öyle değil mi? Bazı yüzsüzler var. Ramazan geldiği zaman fellik fellik dolaşıyor. Fellik fellik dolaşıyor. Yüzü tutmayan, kimseye gidemeyen fakir de evde kalıp kalıyor tek başına. Tek başına kalıveriyor, Allah muhafaza. Geçen gün yardım dağıtan bir hocamızın anlattığı bir şey vardı. Yardım dağıtıyoruz diyor. Yani bir mahallede bize müracaat eden, araştırdığımız, fakir olduğunu tespit ettiğimiz fakirlere götürdük. Tabii isimleri belli, dağıtıyoruz. Birisi geldi dedi ki, ya bakın şurada yaşlı bir teyze var. Kimse onu tanımıyor. O da kimseden isteyemiyor. Çok zor durumda. Bir de onlara bakar mısınız?
Dedim ki diyor ya şimdi baksam ne olacak ki? Herkesin torbada ismi yazılı, kolilerde ismi yazılı. Yani birisinin kolisini getirip de veremem. Onlara biz haber etmişiz, yarın geleceğiz diyerek. Adam diyor yalvardı, yakardı. Ya bir bakın, yani vermezseniz vermeyin, en azından yarın için bakmış olursunuz. Vermek niyetiyle değil de diyor. Sırf o adamı kıramadığım, çok yalvardığı için gidip bir bakayım dedim. Hakikaten diyor bir eve girdim ki ev o kadar dökük, yıkık, girilmez bir şekilde. Orada bir teyze var. Vardım diyor, yardım etmeyeceğim esasında. Niyetim öyle. Selamünaleyküm teyze. Nasılsın, iyi misin? Bir ihtiyacın falan var mı diye sormaya geldim. Dedi ki diyor sen kimsin? Ben seni tanımıyorum ki. Sana yardımını isteyeceğim senden. Farz et ki evladın say beni. Hadi oradan dedi. Sen benim evladım olamazsın. Teyze niye kızıyorsun? Evladım olsaydın bugüne kadar neredeydin sen? Ya teyze ihmal etmişim. Şimdiye kadar evlatlık yapamamışım da bundan sonra yapacağımı farz et. Bir yiyeceğin içeceğin var mı? Ben diyorum bu gece Allah'la pazarlık ettiydim ben. Allah'la pazarlık ettiydim. 3 günden beri evde yiyecek hiçbir şeyim yok. Suyla oruç tutuyorum. Dedim ki eğer Allah'ım yarın da bana bir şey göndermezsen artık oruç tutmayacağım. Allah'la pazarlık ettiydim ben diyor. Allah'la pazarlık ettiydim. Eğer yarın da bana bir şey göndermezsen ben senin için artık oruç tutmayacağım, tutamayacağım. Suyla ancak bu kadar oluyor. Ağlamaya başladım diyor. Hemen gittim arabadaki başka birisi için ayrılmış olan bir koliyi aldım. Onlara da daha sonra dedi ki sizin yarın gelecek bir şey oldu. O teyzeye verdik diyor. Ve o teyzeye bugünden sonra artık senin evladınım ben dedim diyor. Senin evladınım ben. Evet. Bazıları var yüzsüz yüzsüz kapı kapı dolaşır. Yiyeceğinden çok daha fazlasını alır. İhtiyacından çok daha fazlasını alır. Ondan sonra israf eder, çöpe atar. Ama böyle bazı isteyemeyenler var ki onlar da mağdur olur, isteyemez, açlıktan ölür gider de kimsenin haberi bile olmaz. Onun için devlet eliyle olursa herkese eşit miktarda dağıtılmak için gayret sarf edilir. Bir dönem Konya'da bütün vakıfların, derneklerin ortak bir şey kasası oluşmuştu. Yani aynı kişi her taraftan, her vakıftan almasın diye ama şu anda çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Çok güzel bir uygulamaydı.
Bir de hani zekat verilecek 8 sınıftan bir tanesi de kalbi İslam'a ısındırılacak olan var diye onu da diyor devlet bilir. Sen bilmezsin, sen ya kalbi İslam'a ısınacak zannedersin de diyor. Onun hiç alakası yoktur belki. Devlet eliyle verilmesinin böyle güzel faydaları vardır. Devlet eliyle verilmesinin böyle güzel faydaları vardır. Rabbi Zülcelal akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Rabbi Zülcelal bizleri zekat veren kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.